Güven bağının ahlatlarıyız. Türk'ün hürriyet vuslatlarıyız. Devletin asil evlatlarıyız. Devlet ile millet için çalışıyoruz.
Seni düşünüyorum seni. Kabıma sığamadığım şu günlerde nasıl anlatabilirim ki çocuk kalbimden geçen duyguları? Sözcük dağarcığımdaki birkaç yüz kelime yeterli miydi seni anlatmaya? Yüzünde yorgunluğun izleri, tebessümlü ifadeyle bakardın ötelere, gelecekten haber alırcasına. Ülke sorunlarıyla dertlenirken şimşek çakardı gözlerinde. Tüm arzun vatanın bekasıydı. Geleceği emanet edeceğin gençliğe bırakacağın mirastı. Vatan demek sen demekti. Sen demek başlı başına vatandı. Başbuğum derin bir uykuda. Ama ruhu şanlı bayrağımızın dalgalandığı göklerde. Ülkün ve davan izinden gelen gençliğin kalbinde. Ben senin ülkünüm, davanım. Bu kalp burada attığı sürece seni asla unutmayacağız başbuğum. Seni rahmet, şükran ve minnetle anıyoruz.